Düştüğünü görene kadar dört koldan seninle uğraşacağım Azize. Ne yaparsan yap, bir yerden yara alacaksın illaki.
Hayırdır Füsun Hanım? Gecenin bu vakti benimle görüşmek istediğin mesele ne?
Gel Cihan gel. Meselemiz ne olabilir ki? Azize. Bir de buna baban eklendi.
Babam? Ne olmuş babama? Azize'yle ne işi olur ki benim babamın?
Ya Cihan, bunu sana vereyim mi vermeyeyim mi diye çok düşündüm ama nihayetinde dünürüz. Ben bunu biliyorsam senin de çoktan bilmeye hakkın vardır dedim.
Bu ne?
Nasuh Ağa'nın babanın sizden gizledikleri.
Sen nereden buldun bunu?
Aslanın eşyalarının arasından çıktı. Hanife'yi biliyorsun. Son o bakıyordu onun hizmetine.
Aslanın eşyalarının arasından çıktı ha.
He.
Peki ben nereden bileceğim bunu Aslan'ın yazmadığını? Hayır yani yanlış anlama da rahmetli yeğeninin yalan söylediği çoktur.
Aslan niye böyle bir mektup yazsın ki?
Azize'den intikamını almak için olmaz mı?
Olmaz. Doğru söylüyorsun. Aslan Azize'den intikam almak istiyordu. Ama bu mektup tam da Aslan'ın istediği gerçek. Azize'nin asıl sırrı. Can, sen bu mektuba inanmak istiyorsun değil mi? Ben seni inandıracağım. Şimdi çiftliğinize git. Şadoğlu çiftliğine. Azize orada kiminle görüşüyor? Kendi gözlerinle gör. Cihan, babana merhametsiz davranma. Nihayetinde kurtulmak istediğin Azize'dir. Baban değil.
Koş bakalım. Babana koş. Gerçekleri yüzüne vurduğunda sana ne diyecek çok merak ediyorum.
Dur hayat, dur, dur, dur. Azat'ın verdi fotoğrafı ben nereye koydum ya? Dikkatli ol Cihan. Dikkatli ol. Füsun'la Azize birbirini alt edecek diye sakın bir oyuna gelme oğlum. Sakın. Hadi çiftliğe.
İşte yıllar sonra yine seni burada bekliyorum Nasuh.
Deyin ona ara sıra hal sorsun.
Ayşe.
Söyleyin bir gece vakti buyursun. Başımı dizine koysun uyutsun oy oy, uyutsun oy oy, ölene kadar uyutsun. Saçlarını buram buram savursun oy oy, savursun oy oy, yüzüme kadar savursun. Başımı dizine koysun uyutsun oy oy, uyutsun oy oy, ölene kadar uyutsun. Deyin ona derdi bende taht kursun. Söyleyin içimi acı doldursun. Kokusundan versin ömrüm kurusun oy oy, kurusun oy oy, ölene kadar kurusun.
Kokusundan versin ömrüm kurusun oy oy, kurusun oy oy, ölene kadar kurusun.
Bebeğimiz olacak ha? Baba olacağım ben.
Ben de anne olacağım.
Başımı dizine koysun uyutsun oy oy,
Bizim evladımız. İkimizin.
İkimizin.
Sevdanla bana dünyaları verdiğin yetmedi.
uyutsun oy oy, ölene kadar uyutsun.
Bir de evlat vereceksin Ayşem. Allah inşallah evladımızı kucağımıza aldığımız günler göstersin.
Kokusundan versin ömrüm kurusun oy oy, kurusun oy oy, ölene kadar kurusun. Başımı dizine koysun uyutsun oy oy, uyutsun oy oy, ölene kadar uyutsun.
Reyyan'ı koruyamadım. Torunumu da. Oğlumu nasıl koruyamadıysam onları da koruyamadım.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.